Projelerinin yerinde uygulanabilirliği açıkçası şöyle, vatandaşlara olabildiğince projeyi yalın halde, soft halde anlatabilmek lazım ki vatandaş inşaat yapılırken, temeli atılırken, kolonlar ya da kirişler uygulanırken kendisi zaten nasıl olduğunu biliyor ve inşaat yerinde uygulanırken evet bu kiriş buradan geçiyordu, bu kolon buradan dikiliyordu ya da şu duvar işte buradan geçiyordu, mutfağın duvarı işte şu ölçüde geçiyordu gibi bilinmesi gerekiyor. Tabii onu bilirken de proje kısmında mümkün olduğu çerçevede Ali amcaya, Mehmet amcaya, Ayşe teyzeye işte sen mutfağını burada yapacaksın, tezgahını buradan buraya geçireceksin, L şeklinde olacak, U şeklinde olacak, işte tek tezgah olacak ya da çift tezgah olacak diye teker teker en ince ayrıntılarına inene kadar pencerelerinin ölçülerinin kaç olacağını ya da kapılarının nereden açılacağını teker teker anlatmak gerekiyor. Tabii bu mimarları biraz yoran bir durum ama ilerideki oluşabilecek problemleri ben bunu hayal etmemiştim, düşünmemiştim cümlelerine karşı ister istemez de kendinizi koruyorsunuz. Bu da haliyle yerinde proje uygulanırken mümkün olduğu çerçevede daha yalın, daha şeffaf bir şekilde yürümesini sağlıyor.